Merhabalar. Bugünkü videomuzda videoya kapak fotosu nasıl eklenir onu göstereceğim. İlk önce işlem yapacağımız videoyu size göstereyim.
Göstereyim.
Evet, işlem yapacağımız video ne? Şu galeriye video veya müzik indirme. Şimdi gördüğünüz gibi kapak fotoğrafı yok. Ama biz buna kapak fotoğrafı eklemek için ilk önce Chrome'a giriyoruz. Ya da YouTube Studio'dan da yapabilirsiniz. İlk önce Chrome'a giriyoruz. Chrome'un arama kısmına YouTube yazıyoruz. youtube.com. Bizi direkt YouTube'a atıyor ama normal YouTube'a değil, Chrome YouTube'una. Chrome'un da YouTube'u var. Ben geleceğim. Evet, sayfamıza geldik. Burada video yöneticisi diye bir seçenek var. Kontrol paneli, video yöneticisi. Biz burada video yöneticisine tıklıyoruz. Burada videomuz çıktı. Şu videoya düzenle kısmına tıklıyoruz. Videonun yanındaki düzenleye basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada özel küçük resim yazıyor. Özel küçük resim tıklıyoruz. Buradan dokümanları seçiyoruz. Ben önceden fotoğrafı hazırlamıştım arkadaşlar. Burada seçiyoruz. Şu anda hazırlanıyor. Evet. Buradan değişiklikleri kaydet butonuna basıyoruz. Kaydediliyor. Kaydedildi diyor. Böyle güncelleyelim. Bu. Şimdi YouTube'a gireceğiz. Şöyle şuradan kapatalım sekmeleri. YouTube'a giriyoruz. Şimdi gözükmese bile olacaktır. Çünkü YouTube kendini güncelleyene kadar, bu ne ya? YouTube kendini yavaş yavaş güncelleyene kadar biraz bazen geç oluyor, bazen erken oluyor. Burada daha gelmemiş. Geriye alalım, belki gelmiştir. Daha niye gelmedi ya? Ama dediğim gibi olacaktır. Ben de bunu ekledim. Mesela bakın burada eklemişim. Kapak fotoğrafını ekledim orada.
Bazılarınızda erken gelir, bazılarınızda geç gelir. YouTube Studio'ya giriyoruz kanıtlı olması için. Bazılarınız inanmaz. Ama YouTube Studio'ya hemen gelmesi lazım. Gelmiş, gördüğünüz gibi burada en alttaki videomuza gelmiş. YouTube Studio'ya daha da güncel olduğu için hemen geliyor. Ama gerçek YouTube'a, yani normal YouTube'a biraz geç geliyor. Şuradan tekrar bakalım. Daha gelmemiş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı
ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.